Hepinize selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Lumie ve bugün sizlerle Kod Adı Uyuz adlı hikayemize devam ediyor olacağız. Fakat bugün Twitch chat ile beraberiz çünkü bu oyunu Twitch'te oynamak daha güzel olur diye düşündüm. Eğer siz de gelmek isterseniz açıklamada Twitch kanalımın linki var. Oradan takip edebilir ve yayınlara gelebilirsiniz. Haydi o zaman hemen videomuza geçelim. Şimdi arkadaşımızın adını unuttum. Bize hoş geldin dedi Korece'de. Ve sana kocaman gülümsemesiyle ve bağırarak yaklaşan Subin'e bakıyorsun. Subin'miş ismi. Evet, Subin'le hava alanında buluştuk. Hoş buldum Subin. Ah. Arkadaşına kocaman sarılıyorsun. Sonra aklına uçaktaki olay gelince hemen ayrılıp etrafa bir göz attıktan sonra arkadaşına dönüyorsun. Hadi çabuk gidelim, çabuk. Sana şaşkınlıkla bakan Subin'i de kolundan çekiştirerek çıkışa doğru sürüklüyorsun. Hey, ne oldu? Bir şeyden mi kaçıyoruz? Ah sorma. Kod adı Uyuz olan birisi beni uçakta deli etti. Abi bak, zaten her böyle Türk dizisinde de olur ya. Yani o dizide ya da o hikayede artık illa hikayenin başlığını, dizinin adını kullanırsın yani. Mesela atıyorum Kızılcık Şerbeti'nde Kızılcık Şerbeti denilmesi gibi. Ben hayatımda bu kadar saçma bir insan görmedim diyerek çıkışa gidene kadar olanları bir bir anlatıyorsun. Oha Alya, yaptın mı bunu gerçekten? Omuz silkerek gülüyorsun. Konuşamıyorum, harbi konuşamıyorum. Bu arada en son şey yapmıştı sanırım. Üstünden mi atlamıştı? Üstünden böyle bir küfrederek bir şey mi yapmıştı? Öyle hatırlıyorum. Hak etti zengin züppe. Uyuz ne olacak? <laughs> Daha ülkeye bile gelmeden olay ha? Belayı çekiyorsun resmen. Huyum kurusun. Şimdi biz de ona bir daha yakalanmamak için hızlı çıkıyoruz yani. Hızla. Evet, bir daha çekemem onun mendebur suratını. O ne demek? Aman boş ver. Ve havalimanından çıkıyorsunuz. Oo, bak yine şekil arabayla gidiyoruz ya. Arkadaşınla gülüşerek havalimanında bekleyen taksilerden birine biniyorsunuz. Taksiymiş kız. Neyse ve onların evine doğru yol alıyorsunuz. Normalde kendine ev bulacaksın ama bulana kadar en azından birkaç gün Sobinler'de kalmak zorundasın. Bir müddet sonra taksiye ücreti ödeyip iniyorsunuz. Burasının Kore olduğundan emin miyiz? <laughs> Bura Kore mi? Bana biraz böyle Paris havası verdi ama neyse, evet. Ben ödeyeceğimi söyledim. Sen ne ara ödedin ki? Şu an tek sorunumuz bu mu? Evet.
Hadi yürü eve. Annemler de seni heyecanla bekliyor. Gözlerini devirerek ve valizini çekiştirerek eve doğru yürüyorsun. Ve Subin gelip kapıyı tıklatıyor. Birkaç saniye bekledikten sonra kapı açılıyor. Oo, bak, buradaki anneler çok güzel. Kadıköy. Alya, hoş geldin kızım. Ne kadar güzel bir genç kız olmuşsun. Subin'in annesi sana tam bir anne gibi sımsıkı sarılıyor ve sen de ona. Hadi geçin içeri geçin. Ve valizini kapının iç tarafına koyup içeri geçiyorsun. Maşallah, evin siyasi görüşü var. Geç kızım, geç. Çekinme. Burası senin evin. Ya abi bu... Neyse, evler çok güzel. Zaten oyun ama neyse. Oturma odasına girdiğinde Subi'nin babasıyla karşılaşıyorsun. Yani ev lüks bir ev ama sanki alttaki halı şey gibi değil mi? Eski evden kalma. Oha. Bu ne? Komutan babası herhalde. Ne bu? Evet, konuşmuyor. Senin asla sahip olamadığın şey. Baba. Lisede buraya geldiğinde nasıl Subin'i kıskandığını hatırlıyorsun. Aliya, bu nasıl güzellik. Gel buraya. Bunlar Türkçe biliyor mu yani şu an? Kore herhalde, neyse, bunlara girmeyeceğim. Ve istemsizce yaklaşıyorsun baba figürüne. Ve sımsıkı sarılıyorsun muhtaç olduğun o duyguya. Subi'nin babası bir polis ve bir de abisi var. Aynen <laughs> polismiş babası. Ayrıldıktan sonra etrafa bakıyorsun ama abisi yok. Benim şimdi çıkmam lazım Alya. Ama akşam gelince bol bol sohbet edeceğiz. Olur. Herkese her konuda hayır diyebilirsin. Ama bu adama garip bir şekilde diyemiyorsun. İlk defa baba şefkati denilen şeyi bu adamda hissettiğin için olsa gerek. Ve yanından geçip gidiyor. Hadi kızlar, açsınızdır sofraya. Ben anneme haber vereyim, siz geçin. Tamam canım. Ve onlar yemek odasına geçtiklerinde sen de telefonunu çantandan çıkarıyor ve anneni arıyorsun. Şu an o uçakta gördüğümüz adamla nerede karşılaşacağız çok merak ediyorum. <laughs> Çocuk şube. Birkaç çalıştan sonra telefon açılıyor. Kızım. Annem, ben geldim. Hatta şu an Subinler'deyim.
Tamam bebeğim. Annesine çok teşekkür ettiğimi söyle. Çok minnettarım. Tamam anne, söylerim. Kendine dikkat et olur mu kızım? Aklım sende kalmasın. Peki. Tamam tamam. Yine o sevmediğin anne nasihatlerine başlamayacağım. Görüşürüz bebeğim. Görüşürüz anne. Seni seviyorum. Ben de bebeğim. Abi bebeğim demekten o kadar sıkıldım ki. <laughs> İnan. Neyse okey. Ve kapatıp sen de yemek odasına geçiyorsun. Maşallah be. Ne güzel ya. Ne güzel bir ev. Gel Alya. Gidip arkadaşının yanına oturuyorsun ve yemek boyunca konuşmaya devam ediyor. Ne yiyorlar acaba? Yemek bitip masa toplandıktan sonra... Yorgunsan odada biraz dinlen Alya. O sırada salona geçiyorsunuz. Hayır sorun yok. Daha sonra yorgun hissedersem yatarım. Şu an iyiyim. Noodle. Ramen. Bunlar ama lüks ya. Bunlar böyle daha biftek falan yiyorlardır. Hatta birazdan çıkıp bana ev baksak hiç fena olmaz. Ne oldu? Rahat mı battı kızım ya? Hemen ev bakıyorsun. Ne güzel ev işte. Hem ben de sizi daha fazla rahatsız etmiş olmam. Ne evi kızım? Bana ev yani. Burada kalacağım ya eğitimim boyunca. Annesi Subin'e hızlı dönüyor ve sorgulayan bakışlar atıyor. Evet söylemedim anne. Çünkü söylesem kabul etmeyecekti. En azından ikimiz söylersek belki ikna olur dedim. Ne oluyor? Burada kalmanı istiyoruz Alya. Ne? Hayır, bunu kabul edemem. Tamam o zaman kaldım ama küçüktüm. Şimdi başımın çaresine bakabilirim. Elbette başının çaresine bakabilecek kadar büyümüşsün ama seni yalnız bırakmak istemiyoruz. Ama beni dinle. Sesi keskin çıktığı için bir kelime daha edemiyorsun ve dinliyorsun sadece. Eğer benim kızım sizin ülkenize okumaya gelseydi sen onun başka evde kalmasına izin verir miydin? <laughs> Hayır anlamında kafanı sallıyorsun. Bak, anlaşmaya başladık bile. Senin de istemsizce dudakların kıvrılıyor. İşte tam da bu yüzden burada eğitim bitene kadar bizimle kal. Sen de bizim bir kızımız sayılırsın. Subi'nin odasında bir yatakta sana ayarladık zaten. Hajun eve çok nadir gelir. Rahat olabilirsin her konuda. Hajun babası mıydı, abisi miydi? Neden? Sizden ayrı mı yaşıyor? Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Ya Hajun bu uçaktaki adam çıkarsa abisi bir anda.
Aa, ya öyle bir şey olursa? <laughs> Kiraya ortak olsun. <laughs> Bilmiyorsun sanırım da. Subin'e dönüyorsun. Abim idol olmak için şirketlere başvuruyordu ve sonunda birkaç ay önce kabul edildi. Yani şu an stajyer idol ve şirketin ayarladığı yurtta arkadaşlarıyla birlikte kalıyor. Bu yüzden arada sırada eve geliyor. Ha, anladım. Küçükken de hayali buydu zaten, hatırlıyorsun. Ama inanır mısın, ben asla ihtimal vermiyordum. Gelip geçici bir heves olduğunu düşünmüştük. Ta ki konuyu tekrar ele alana kadar. Hayalleri için bir adım atmasına çok sevindim. Umarım çıkışta yapabilir. Zaten Kore'de herkesin hayali idol olmak değil mi ya neredeyse? Kore'nin yarısı idol <laughs> olmak istiyor. Hoju'nun yanında da böyle söyleme. Bırak hayalini yaşasın. Peki peki, kıymetli oğluna bir şey demedim. Subin. Tamam. Sonra ağzının içinde konuşmaya devam ediyor. Çok çalışıp yakında çıkış yapacağını söylüyor. Göreceğiz bakalım. Biraz sessizlik sonrası. E, kalıyorsun değil mi? Subi'nin annesine gözlerin kayıyor. Sana bakmıyor ama sizi dinlediğinden adın gibi eminsin. Yani şimdilik tamam diyorum o zaman ama gelecek sene için söz veremem. Peki peki. Bu sene kal yeter. Sen de arkadaşına gülümsüyorsun ve gözlerine düşen ağırlığı fark ediyorsun. Alya, gel valizini de bizim odaya koyalım. Sonra da biraz dinlen. Tamam, biraz dinlensem iyi olacak sanırım. Hadi, hadi git artık. Kapının yanına gidiyor ve valizini arkadaşının gösterdiği odaya doğru çekiştiriyorsun. Acaba kaç ev? Yani kaç artı kaç? Çok merak ettim. Büyük bir eve benziyordu. Odaya girdiğinde gerçekten senin için de hazırlanmış yatak olduğunu fark ediyorsun. Teşekkürler Subin. Aa, her şey için. Aa, tüylerim diken diken. Sen teşekkür etmezsin hiç. Haha. İlk ve sondu. Emin olabilirsin. Konuşurken valizini boşaltmaya başlıyorsun. Çünkü şimdi bırakırsan bir müddet yapamazsın biliyorsun. Bir saat sonra artık dolabına ve yatağına yerleştin. Sen dinlen, benim biraz işim var. Dışarı çıkacağım. Tamamdır. Subin odadan çıkıyor ve sen de telefonunu eline alıyorsun. Ezgi'den mesajlar var. Ama şu an konuşacak durumda değilsin. O yüzden telefonu yastığın altına koyuyor ve farkında olmadan uykunun tatlı kollarına kendini bırakıyorsun. Biz uyurken abisi gelecek. Abisi de o adam çıkacak. Ben size diyorum. <laughs> Zengin arkadaşımızın evinde beleşe kalıyoruz. <laughs> Valizimi hala boşaltmadım.
Birkaç saat sonra. Üzerinde bir ağırlık hissediyorsun. Kıpırdamaya çalışıyorsun ama nafile. Belli belirsiz sesler duyuyorsun ama anlamlandıramıyorsun. Uykudan tamamen kurtulduğunda ise olanları algılamaya çalışıyorsun. Abi evet, seni uykucu pis fare seni. Yorganın altından kurtulmaya çalışıyorsun ama daha fazla seni görmüyor. Daha fazla seni görmüyor mu? Geçen yaptıklarının intikamını alamayacağımı mı sandın? Debeleniyorsun ama bir türlü kurtulamıyorsun. Sandıysan da çok yanıldın. Ne oluyor oğlum, öldürüyor mu? Aklına son çare geliyor. Ne yapsam? Yani şimdi yorganımızın üzerinde bir adam var ve bize böyle abidik gubidik şeyler <laughs> söylüyor. Tekme mi atarız, çimdikler miyiz? Ben olsam tekme atarım. Tekme atalım. Tek ayağını yorganın altından kurtarıp tam sağ boşluğuna tekme atıyorsun. Nasıl bir kafamda canlandıramadım onu ama neyse. İyi ki biraz yavaş olsa da ikinci tekme sağlam iniyor. Ah! Bunları nereden öğrendin kızım? Sen şimdi görürsün. Deyip hızla üzerine çıkıyor ve yorganı kafandan sıyırıyor. Ve göz göze geliyorsunuz. Hadi bakalım. Au, Hajun gelmiş. <laughs> Ne yapıyorsun Hajun ya? Kajun gibi. Sen kimsin? Bir şey söylemek istiyorsun ama konuşamıyorsun. Pardon ya. Pardon. Tam burada Subin olmalıydı. Ama sen, hayır ben... Mal gibi kaldınız işte. Gözlerinin ta derinine kadar baktığını hissediyorsun. Ne oldu? Aşık mı oldunuz birbirinize? Yani aha kızardı. Kızardı. <laughs> Hajun ne <laughs> kuru yemiş gibi. Yani o da ne dediğini bilmiyor. Gerçekten nefes almadığını hissettiğinde pozisyonunuz aklına geliyor. Hadi ne? Üstümden kalkmayı düşünüyor musun? Diyerek gözlerinle işaret ediyorsun. O da senin işaret ettiğin yere bakıyor ve durum hiç iç açıcı değil. Bence iki seçeneğimiz olacak. Bir böyle uyuz çıkacak, bir de kajun çıkacak. İkisinden birini seçeceğiz. O yüzden bu dakikaları unutmayın arkadaşlar. Son şeyde size soracaklar bu mu, bu mu diye. Tam o sırada kapı sonuna kadar açılıyor. Evet, videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Video çok uzun olduğu için burada kestim. Diğer bölümlerini de birkaç güne yayınlarım. Videoyu beğendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.